Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Betül Salman. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim herkese. Galiba artık girişimiz bu şekilde. <laughs> Yeni bir giriş yaptım. Hop.
Arkadaşlar sabah şu an saat kaç biliyor musunuz?
9:53. Şöyle tekrar 9:53 ve ben 8 gibi kalktım. Bir gün boyunca dondurma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Sabahın körü ve ben kahvaltı yapmadan güne başlayamayan insanlardanım. Yani kendimi yorgun, bitkin, halsiz hissediyorum. Daha challenge'a başlamadım bile yani. Umarım bugün sonu gelebilir. Ama bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Sıcak bir şeyler içebilirim. Dondurmayı tek yersem sonra böyleyim videosuna. Boğazım şişer olmaz yani. O yüzden içecekler serbest arkadaşlar. Sıcak bir şeyler içmem gerekiyor sonuçta. Çünkü yarın kampa gideceğim ve kamp videosu gelecek inşallah. Bir sorun olmazsa kampa gideceğim. O yüzden de boğazlarımın ağrımaması gerekiyor. Kötü olmamam gerekiyor. Kendimi kötü hissedersem challenge'ı yapamayacağım. Biliyorsunuz ki sağlığım daha önemli. Neyse. Bu arada arkadaşlar video vlog tadında olacak. Çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Bir gün boyunca hem benimle vakit geçireceksiniz hem de bu challenge'a dahil olacaksınız. Şimdi nereye gidiyoruz? Özel ders vermeye gidiyoruz. Paten dersi vereceğim arkadaşlar. Hazırlandım. Saat 11'de dersim var ve orada işte marketler falan var. Gideceğim yerde dondurmamı yemeye başlayacağım. Şu an daha yemeyeyim dedim. Su içtim yani, hiçbir şey yemedim bu arada. Gerçekten bu videoyu çekmek için o kadar çok heyecanlıyım. Arkadaşlarım söylüyorum. Diyorum ki ben bu videoyu çekeceğim dedim. Bana diyor ki deli misin? Deli misin Betül, nasıl bu videoyu yapacaksın falan diyorlar. Dedim ki deliyim. Her şey sizin için arkadaşlar. Gerçekten bunu çok denemek istedim. Çok heyecanlıyım bunu denerken de. Daha önceden biliyorsunuz ki kanalımda 24 saat noodle yeme videosu çekmiştim ve bayağı tutulmuştu, beğenilmişti. O zaman güzel bir sohbetin ardından yola çıkabiliriz arkadaşlar. Artık gidelim. Biraz karnım acıkmaya başladı. Ne dondurması alacağım bilmiyorum, çok kararsızım ama büyük ihtimalle nugget falan alırım. Böyle ekmek aralı <laughs> sandviçli ya. Yani sabah sabah kendimi böyle bir bastırırım diye düşünüyorum açlığımı. İnşallah öyle olur. Çok kötüyüm. Midem bulanıyor bu arada. Umarım bu videoyu başarabilirim. Hadi gidelim. Ay, karnım çok kötü. Aç hissediyorum kendimi. Midem bulanıyor. Hiçbir yer bulamadım. Malzemelerimi böyle yere koydum ve telefonumu şu şekilde koymam lazım. Kendimi çok <laughs> garip hissediyorum.
Silmedim. Dersin başlamasına bu arada yarım saat var. Çikolatayı açtım direkt. Çikolatayla başladım sabah sabah. Yok, çikolata değil, çikolata burada bu. Bu neydi ya, unuttum. Vanilya mıydı? Hayır, vanilya değil. Çikolata karamel. Bu karamel çikolata. Şu an tatlı bir şeyler girmesi lazım. Bir şey söyleyeyim mi? İyi geldi ha, şu an. Bu arada benim boğazlarım kötü. <laughs> 24 saat dondurma yeme videosunda daha girişinde boğazım kötü. Yemin ederim kendime ya. Bildiğin resmen oruç tutuyor gibiydim yani. O kadar kötü oldum. Ben diyorum ya, iyi geldi, bir midem bulanmaya başladı. Bu arada aklımda çok güzel bir tane video fikri var. Söylemeyeceğim. Onu araştıracağım, bakayım kimse daha önce yaptı mı diye. Yapmadıysa çok güzel. Bakacağım. Var mı yok mu? Çok az bir şey kaldı. Ama maalesef ki yiyemiyorum. Midem gerçekten çok bulanıyor. Yani. Nem nem. <laughs> Yok. Bu kadar yeterli bence. Ders vereceğim alana geldim siteye. Bu arada su da aldım arkadaşlar. Yani boğazlarım mahvolmasın.
Süper, aferin. Bekledim. Pozisyon aldım ve pozisyon aldım. İleri bir olabilir. Aferin. Devam ediyorum. Yaklaştığında bir şey yapacaktım, unutma. Evet, freni yapıyorum. Sakin ol, acele etmeden. Evet. Harikasın Duru. Aferin.
Şu an saat 12.38 ve eve doğru gidiyorum. Bir 20 dakika, en fazla yarım saat evdeyim. Yarım saat bile sürmez de 20 dakika evdeyim. Evde açarım ve midem çok bulanıyor.
Eve geldim ama midem çok kötü bulanıyor arkadaşlar. Bu videoyu yani sakın ama sakın kendi hayatınızda, reel hayatınızda böyle bir şey yapmayın. Karnımdan ses geldi bu arada. Sakın yapmayın bu arada. Çok kötü midem bulanıyor. Ben biraz yakacağım. Kendimi şu an oruçlu gibi hissediyorum. Yani oruçlu olsam daha mantıklıydı. Ya da kendimi bu kadar çok kastığım için de olabilir. Mide bulantım çok fazla var. Şimdi eve gelmeden şey yaptım. Şu tişörtü falan çıkartmak istiyorum. Şu bir kendime geleyim arkadaş. Üstümü değiştireyim. Üstümü değiştirdim. Biraz kendime geleyim dedim. Çünkü midem bulanıyor. Gerçekten ciddi anlamda midem bulanıyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Bu arada şundan aldım. Magnum. Bundan daha önce yemiştim bu arada. Çok da beğenmedim. <laughs> Midem bulanıyor ve zaten daha da midem bulanacak alsam diye. Ama dedim ki bir an canım bunu bayağı çekti. Bunu almak istedim yani. Düştü. Bu Magnum'un içine bayılıyorum biliyor musun? Şu abi biliyor musun? Şu abi şaka mısın? Çikolatalar dökülüyor. İçi çok güzel. Bir şeyler yemek iyi geldi bana. Şu an saat 1. İşe falan gideceğim. Saat 3'te çıkarım artık. Dışında kadayıf var ya. Ama çok hoşuma gitti. Mideme başka şeyler girdiğini fark ettim. Çok güzel. Arkadaşlar benim aklımda bir tane video fikri var demiştim ya. O video hiç kimse çekmemiş. Ve ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. Çekeceğim ama nasıl çekeceğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar biraz uzanıp dinlendim ama üşüyorum. Yani böyle sıcak duş alsam sanki kendime gelirim gibi hissediyorum. Yani bilemedim. Of. Şimdi kalkıp işe gitmem gerekiyor. Ama çok halsizim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Tabii ki de bunu işime yansıtmamam lazım. Orası ayrı bir konu. Midem bulanıyor. Akşam dondurmamı yedikten sonra Yani bu videonun bitirişini yaptıktan sonra direkt yemek yemek istiyorum. Direkt ama. Yani orucumu açacağım <laughs> herhalde bugün. Of. Hamburger yerim herhalde bugün. Ben ne hak ettim. Baksanıza yüzümün <laughs> rengi falan gitti. Kalkmam lazım. Saat 3'e geliyor.
Saat şu anda 15.15, 15.30 yani 3.30'a geliyor saat. Şimdi işe gidiyorum. Midem çok kötü bulanıyor. Arkadaşlar kesinlikle böyle bir şey yapmayın hayatınız boyunca. Çok kötüyüm yani. İğrenç midem bulanıyor. Mısır diye geldim. Kendime şöyle küçük bir not defteri almak istiyorum. Neden? Çünkü video fikirlerimi aklıma gelince not almak istiyorum. Yani planlı hareket etmek istiyorum artık. Şimdi buradan bakacağız. Şu bende vardı bu arada. Bunu istemiyorum ama. Daha tatlı başka bir şey. Şunlardan da olabilir aslında. Bilemedim. Aa, çok güzel değil mi? Ben video fikrim çok güzelmiş. Şu çok tatlı. Bunu da alabilirim aslında. Şöyle bir şey. Bu bir de şunun arasında kararsız kaldım. Bu. Evet, bunu alıyorum. Çok tatlı değil mi? Tam bir prens. İş yerine geldim. Midem bulanıyor. Bir şey söyleyeceğim. Ben pes etmek istiyorum galiba. Çok kötüyüm. Karnım çok acıktı ve buradan geçerken aşağıdan millet hamburger yiyordu. Ben de hamburger falan yemek istiyorum. Çok kötü. Of ya. Akşam yemek yemek istiyorum ya. <laughs> Çok kötüyüm gerçekten. Ben neden böyle bir video başlattım onu da bilmiyorum. Gaza geldim, böyle bir video başlattım. Of. Şimdi McDonald's'a geldim. Akşam yemeğim bu. Kit Kat çıkmış ve ben bunu daha önceden denedim. Raviş sayesinde bu arada. Ve çok güzel. Bayağı iyi. Yemeyenler varsa yesinler. Bunu neden aldım peki? Aç olduğum için. <laughs> Yemin ederim yemedim. Bak çok kötüyüm. Midem bulanıyor. Ve bugün salonda o kadar çok öksürdüm ki sesim falan kısıldı. Çok kötü oldum.
Bu arada bana peçete vermemişler. Sırf video uğruna ne yapayım? Bu arada saat kaç göstereyim. Saat 7:25. 8'e geliyor saat ve bu saate kadar açtım. Ve ben videoda dedim ki 8'e kadar yemek yemeyeceğim. Yani sadece dondurma yiyeceğim. 8'den sonra artık her şeyi yiyeceğim dedim. Yemek ister misin benim?
Hayır kanka açım ya.
Ben de açım. <laughs> Ben de açım. Kesinlikle böyle bir challenge asla ama asla yapmayın, denemeyin. Çok gibi. Baksanıza. Çok kötüyüm, çok, yemin ederim. Bugün
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Çok sağlıksız bence ya. Bunu denemeyin abi. Yapmayın böyle şey.
ama bütün YouTuber'lar yani bütün YouTuber'lar da bir iki kişiyi gördüm. Ben Melih Yıldırım'dan gördüm ve denemek istedim.
Abi bence dünyanın en tehlikeli şeyi ya. Bu tarz şeylere özenmeyin arkadaşlar.
Benim bu arada bugün başım döndü. Çok kötü oldum. Yemin ederim sana bak, yemin ederim.
Sağlıksız bir şey. Ben senin hani böyle sadece sabah öğle falan yiyeceğini düşündüm aralarda. Ama bu bence çok
Sabah kahvaltı yaptım. Sadece su içebiliyorum. Bir de sıcak kahve içtim. Kahve bile içmedim. Sadece su içtim.
sözcüğü zaten çekmiş de bu eziyet değil mi?
Evet. Eziyet ama hepsi video için. Ve sizin için yani. Ama denemeyin. Zaten videoda kaç kere söyledim. Denemeyin diye kaç kere söyledim. Çok kötü. Dondurma yiyemiyorum bile.
Bence bitirmelisin.
Biz geçen almıştık ya bundan. Milkshake gibi verdi. Çok güzel. Baksana KitKat'larına.
Kanka bir de yoğun çikolata istedim.
KitKat'larına bak.
Diyecektim ki orada. Ha, yoğun çikolata.
Çok güzel bugün. Bugün çok güzel ama yaptığını göstereceğim.
Görmeden. Neyse.
Yaptığı terbiyesizliği görüyor musunuz arkadaşlar? Bu arada burnuma su böyle soğuk soğuk şeyler geliyor biliyor musun?
Kanka ama bak tansiyonu şekerini düşer.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bunun içinde KitKat'lar var mesela o beni ayakta tutuyor çikolata.
Video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içerikler gelir mi bilmiyorum ama Ama gelebilir.
Gelmez bence.
Bir tane aklımda bir video var, sana söyleyeceğim. Şok olacaksın. Mal mısın diyeceksin ama çok güzel bir video. Ve İstanbul'da ya Türkiye'de kimse denememiş. Aklıma geldi bugün. Yemin ederim sana. O yüzden deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ve gülmeyi hiçbir zaman unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet.
Yemek yemek çok güzelmiş. Onu anladım gerçekten. Midem çok bulanıyor.
Çok iyi bak bak.